Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir Dream, ne oluyor ya? Kendi kendine şut çekti. Bugün yeni bir Dream League Soccer taktikler videosunda birlikteyiz. Ee, bugünkü taktiğimiz ee, şey serbest vuruş, free kick atma taktik taktiği. Bir şöyle bir çekelim bir şey, tamam. Birazcık alışayım, öyle konuşmaya başlayayım. Birazcık alışayım da. Yani şimdi rezil olacağım falan anlatırken, gösterirken. Çok kasmayayım, lanet olsun. Lanet, lanet, lanet. Şöyle bir şuraya deneyelim. Tamam, illaki boş olan tarafa olacakmış. Oha ya. Vurdu. Ben şunu kullananları bir değiştirsem iyi olacak ya. Neyse. Şöyle bir çok vurduk ya. Her neyse, hemen taktiğimize geçelim. Ee, taktik arkadaşlar. Nasıl göstereyim? Ha. Şimdi kaleci sol ta sol tarafı boş bırakmış değil mi arkadaşlar? Yani en çok nereye ya uzun zaman vurmayınca şey yapıyor. Kendi kendine atıyor. Her şey şimdi kaleci sol tarafı boş bırakmış değil mi arkadaşlar? Oraya doğru basıyoruz. Yani basıyoruz. Oraya doğru açtığına geliyoruz. Bir buçuk iki saniye basıyoruz. Ve bırakıyoruz. Arkadaşlar giriyor. Ve tabii e, neydi, adı neydi onun? Serbest vuruşu kullandığınız oyuncuya göre değişir bu şeyi. En iyi kullanan bana göre şey, yani free kickleri en iyi kullanan Maradona bence. Ben de Maradona yok şu an ama önceden vardı. O yüzden böyle şey diyorum. Her neyse arkadaşlar, taktiği bu. Ne oldu ya? Ha. Yani taktiği bir çıksın dışarı. Tamam. Şimdi kaleci burada sağ tarafı boş bırakmış. Baya en sağa doğru geliyoruz. Sonra A'ya iki saniye, bir saniye falan basıyoruz. Sonra bırakıyoruz. Tekrar yapalım. Baya bir sağda çekmeyin. Kale yani çek, şey baktığınız yön kalenin içi olsun. Şu kaleye doğru bakıyoruz. iki saniye, bir saniye bastık. Direğe çarpıyor ya. O sorun bende işte. Sizde olmaz öyle. Bende sorun. Ya bu da girerse alacağım. Yani direğe girer. Dire ya iki kere çarptı bir de. <laughs> Ya ben niye böyleyim? Ya Çok mutluyum. Direğe çarpmadan bir gol attım. Şimdi bunu da atalım. Ya niye böyle oluyor? Direkler kırılıyor ya. Ya. <laughs> Videonun adında şey mi koyayım? Çılgın Higuain e, direkleri co- coşturuyor. Evet. Ya da Dream League Soccer taktikleri yapayım en iyisi. Yani taktik videosu sonuçta. Bunda açıklama yazarım. Lan yanlış şeye bastım. Aynen. Ya yanlış şeye basıyorum. Ne yapıyorum ben ya? Sıçtı batırdım orada. Vurduk. Oha. Gerekirse ağlardım burada. Videoyu bırakır ağlardım. Şimdi vuruyoruz. Vurduk. Oley. Direğe girmedi. Şimdi vurduk. Ya yeter. Yeter. Oha. Direğe çarpmadı. Bu da kaleciye çarp çarpmadı. Kaleci atladı topa. Yemin ederim şu an ağlayasım geldi ya. Şimdiye kadar o attığım direkler gol olsaydı benim binden fazla golüm vardı ya. Ya lanet olsun ya. Yanlış tuşa bastım. Lanet olsun. Lanet. Vurduk. Girmezsen öldürürüm seni. Allah belanı. Bence top yamuk. Yani topta sorun var. Bende sorun yok valla. Bence topta sorun. Top bozuk çıkmış. Nereden aldınız ya? Çakma top. Vuruyorsun. Sola vuruyorsun, sağa gidiyor. Topta sorun var. Şimdi ne yap, ne yap, ne yaptım ben <laughs> konuşamadım. Bozuk bir ne yap ne yap ne yap ne falan. Üç gol attık. Çok güzel. Şimdi son e, şutu çekiyorum ve bastım. Girerse o işte. Bir tane de size e, geçen atmıştım bir şeyini. E, dün hatta, bugün hatta, bugün gece atmıştım videoyu. İşte onu göstereceğim. Şu gol galiba. E, free kick'ten attığım. Bu kaç videoda geçiyor bu şey. Gol. üç video oldu bununla birlikte. Allah aşkına bir bakın şurada.
Bakın bakın. Tam doksana gitmiş. Şöyle. Oha, direğe de çarpmış ha. Ben direğe çarpmadı sanıyordum onu. Bakalım. Bir yavaş gelse. Şöyle baksak. Yavaş gelse. Şöyle birazcık ilerlesek. Çarpmış herhalde. Her neyse. E, bunun taktiği de budur arkadaşlar. E, gelecek videoda görüşürüz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.